İyi. Bu chill oyundu zaten sayılmaz.
Alo.
Aa, Yaso geldi. Squat atacağım mı? Ha, Ahmet?
Ben mi?
Yok, Ahmet'e soruyorum.
Atarız abi. Dörtlü gireriz.
Atmak ister mi yani?
Yaso'yu da al.
Gel Yaso.
Geliyorum abi. Invite alabilirim. Şey otomatik açık.
Never da gelecek.
Ahmet'in öyle madalya var. Yeni mi geldi yoksa kostüm işi mi?
Bu yetmiş şey işte ya. Skin var ya.
Ha, onun şeyi mi o?
Hmm. Ready lane abi başlatacak. Ahmet duyuyorsan ready.
Dur abi bir saniye. Bir saniye. Birazcık çok azıcık bir işim var. Bak 2 dakika ver.
Tamam abi. Tamam ya, istediğin kadar.
Yalnız kredi kartı kabul etmiyorum.
Kredi kartı kabul etmiyorum diyor.
Yalnız bu klip masraflarının yaklaşık 10.000 TL falan olacağını hesaplamadan yazmış sanırım. Damacana. Arda'nın pipisi bir de damacana eklemiş. Kalem artı damacana diye yazıyorum.
Konuşuyorum, konuşuyorum. Geliyor mu?
Evet, geliyor. Kalem artı damacana. Arda'nın pipisi bayağı heyecanlıymış. Thor baltasını kendim yapıp sana atacağım. Çamayan şişko. Peki. Çamayan şişko. Thor baltası yapacak. Yalnız Thor'un baltası yok ama neyse. Thor baltası yapacak. Hediye.
Ahmet, gözlüklerimi beğendin mi? Hiçbir şey demedim. Bakıp söylesene yorumunu.
Abi bir saniye.
Yeni aldım.
Nasıl bir gözlük?
Normal güneş gözlüğü ama belki beğenirsin.
Bunu yazmıyorum arkadaşlar çünkü muhabbet kuşunun hasar görmesini istemiyorum. Ama şey böyle pazarlarda şey satılır ya porpor. Böyle kuru muhabbet kuşu böyle şey oyuncak gibi böyle.
Ne abi? <laughs> Kuru muhabbet kuşu ne demek abi?
Oyuncak ya böyle.
He, içi boş olanlar mı?
He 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 böyle vurursun ton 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 eder böyle.
Hafif böyle.
Aynen.
Evet, tok tok böyle
Bakıyorum gözlüklerine kardeşim. Takılı mı şu anda? Bakıyorum. Sen niye hep aynı tip gözlük alıyorsun abi?
takılı şu anda, evet. Kameraya bakın.
Gerçekten gerçekten çirkin ya.
Hayır, bu yuvarlak değil, bu bir kere bak köşeli görüyorsan.
Gerçekten pis bir adam.
<laughs> Hadi oradan be, sen ne anlarsın sanattan.
İsteyene kitap yollayacaksın. Evet, bunu da yazmıyorum çünkü kimse kitap istemez abi. Biz Türkiye yani burada kimse kitap okumuyor. Pergel. Ben yazmadım, kuzenim yazmış.
Bu arada arkadaşlar ve Jahrein, Dilan dedi ki saçını 4-5 numara 3-4 numara yapsana dedi.
Peki.
Yapayım mı?
Hayır yapma.
Yakışıyor dedi sana falan.
Hayır. Tam bir müptezele benzersin abi.
Yakıştığını söyledi ama sana.
Pergel.
Ne alakası var abi, niye müptezele <laughs> Çünkü ben de uzar yani.
Pergel. Nereye sokulacak? Göte. Evet. Birinci ol lahmacuna arta kalan limon kabuğu.
Göte bu.
Arkadaşlar nimetleri sokmuyoruz. Yine Garen'in kılıcı. Hemen şişko. Balta hediye artık Garen'in kılıcı. Garen'in kılıcı. Kılıcı. Anal yazıyorum. 10 radyan arttırılacak pergel enerjisi. Kalan her fazla sıra için yani 100 radyan. Evet, pergeli 100 radyan yapıyoruz. 100 radyan. Kusura bakma Porpor, önemli bunlar, tahsilat olacak.
Abi sen yap, sen işine bak, ben chatle konuşuyorum.
Tricky Hunter X Rotring abi. Tricky Hunter X. Hunter. Kaç milyon yıldır sapmıştı bir de ya. Rotring. Rotring. Hepsini not alıyorum abi. Haçir'de unsub demiş. Haçir'de unsub. Unsub. Eğer unsub olursa da kendisini banlıyorum. Biliyor kendisi. 20 güne kadar 1000 TL. Evet tamam, benim işim bitti Porpor. Ben hazırım. Tahsilatların hepsi yazıldı.
Ready'ye bastığın anda başlayacak.
Ready'ye bastım abi şu anda. Şimdi nelerimiz var? Gordon Freeman. Kendisi 20 gün içinde 1000 TL gönderecek. Arda'nın pipisi anal insertion olarak kalem ve bunun üstüne damacana olarak bildirmiş.
Realistik değil abi damacana. Nasıl yapacak o işi?
Yapacak abi. Iron Blood 21 bez sokacakmış. Ben bez nasıl sokuluyor bilmiyorum.
Sihirbaz gibi çıkarsın sürekli oradan böyle. Hani var ya sihirbazlar çıkartıyor 100.000 tane bez.
Ya Porpor sen bir aptalsın abi, inanılmazsın ya. <laughs> Sihirbazlar gibi çıkarsın da ya.
<laughs> Ya böyle sarı, yeşil, mavi, kırmızı. <laughs> Oradan abi mendil çıkarsın.
Ojan Akkaya'da sopa sokacakmış. Valhalla kerhanesi Kalas. 19'luk Kalas. Kucur 32 YGS denemesi sokacak. Kusmi Holiday kavanoz sokacak. Seksi Bartu klip masraflarını karşılayacak. Seksi Bartu burada bir 10.000 TL'den falan bahsediyoruz. O kadar param var mı bilmiyorum ama kanıtlarım var, seni mahkemeye veririm. Net. Sıçamayan Şişko Thor baltasını kendi elleriyle yapıp bana yollayacak. Thor'un baltası yok ama.
<laughs>
Ege Girey cebine koymuş.
Senin şu chatindekiler 5 dakika benim chatime gelip iki cümle yazsınlar da ben de eğleneyim ya.
Eyvallah Ege kardeş.
Ya da hepsini oku bana. Eğlenceli baya.
Okuyorum abi şu anda. Sıçamayan Şişko aynı zamanda Garen'in kılıcını sokacakmış.
<laughs> Torun baltası.
Kumkuca pergel sokacak ve her atladığımız level için 10 radyan arttıracaktı. Pergeli 100 radyan yapıyor. Birinci olduk çünkü. 10'uncudan sonra her level'da. Tricky Hunter X Rotring sokuyor. Hachirita unsub oluyor. Bunlar hepsi alacak listesinden kaybedildi abi.
Abi şu anda kolumu bekleyin. Atlayın ama hapishaneye geçin kuzeye doğru.
Ney ney ney?
Geçin hapishaneye.
Ah!
Kuzeye doğru gidin yani böyle kuzeye.
Kuzey nereye gidiyoruz?
Uzağa yani en uzağa babaanne. En kuzeye git abi. En kuzeye git. Orada gidecek bir yer buluruz.